Başkent Ankara'da önümüzdeki üç gün boyunca nasıl bir hava olacak?
Hava Tahmin Uzmanı Mehmet Özdemirci, cumartesi ve pazar günleri ülkenin bazı bölgelerinde kuvvetli yağış ve rüzgar beklendiğini açıkladı.
Cumartesi günü için sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış bekliyoruz. Bu yağışlar Ankara'da kuvvetli olacak, yer yer kuvvetli olacak. Özellikle lodos. Pazar gününden itibaren Ankara'da hava sıcaklığı düşüyor. Pazar günü de benzer şekilde iç ve doğu kesimlerde sağanak yağışlar göreceğiz. Pazar günü de Yozgat, Sivas, Tokat, Gümüşhane ve Bayburt çevrelerinde yağışlar kuvvetli olacak. Özellikle bu kuvvetli güneyli rüzgarlar, yani lodos, ülkemizin doğusunda etkili olacak. Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde pazar günü içinde etkili olmasını bekliyoruz. Pazartesi günü içinde yine iç ve doğu kesimlerde, salı günü içinde yine ülkemizin iç, doğu ve güney kesimleri, özellikle Akdeniz bölgesinde de sağanak yağışlar göreceğiz efendim. Şu anda zaten ülke genelinde mevsim olayları üzerinde hava sıcaklıkları yaşıyoruz. Cumartesi gününde kuzeybatı kesimlerden başlayarak bir düşüş gerçekleşmesini bekliyoruz. Yine pazar, pazartesi günü içinde özellikle ülkemizin iç ve batı kesimlerde sıcaklıklarda azalış gerçekleşecek. Yani yer yer mevsim olayları civarına ve yer yer de altına düşmesini bekliyoruz hava sıcaklıklarının.
Teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.